AstraZeneca Çin'de soruşturma altında, yerel operasyonların başkanı yetkililerle işbirliği yapıyor yazan, Boris Sarlan. Başlamadan önce, hiçbir videomuzu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. AstraZeneca, Uluslararası İşlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı ve AstraZeneca Çin Başkanı Leon Wang'in, Çinli yetkililer tarafından soruşturma altında olduğunu açıkladı. Şirket, Bay Wang'in bu soruşturma kapsamında yetkililerle tam işbirliği içinde olduğunu belirtti. Soruşturmanın ayrıntıları açıklanmadı, ancak bu durum, Çin'in ilaç sektörüne yönelik sıkı denetim politikalarının bir parçası olarak görülüyor. Bu soruşturma, Eylül iki bin yirmi dörtte Çin'deki bazı AstraZeneca çalışanlarının gözaltına alınmasının ardından gerçekleşti. Çalışanlar, veri güvenliği ihlalleri ve izinsiz ilaç ithalatı ile ilgili olası yasadışı faaliyetlerde bulunmakla suçlanıyor. Bu zorluklara rağmen AstraZeneca, en büyük ikinci pazarı olan Çin'deki yatırımlarına devam ediyor ve yakın zamanda C S P C Pharmaceutical Group ile yaptığı bir lisans anlaşması gibi yeni girişimlere yöneliyor. Bu gelişmeler, Çin'de faaliyet gösteren yabancı şirketler için artan yolsuzluk karşıtı kampanyalar ve sağlık sektöründeki katı düzenlemeler ışığında endişelere yol açıyor. Umarız bu videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, makaleyi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.